Sevgili boğalar ve bilhassa da sevgili yükselen boğalar efendim Mayıs ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır diye hatırlatma yaptıktan sonra Mayıs ayına hemen başlamak istiyorum. Evet efendim, yirmi Mayıs'a kadar Güneş Boğa burcunda, Merkür de Boğa burcunda, hatta Güneş Merkür kavuşumu yaşanacak efendim. Bu da demek oluyor ki yükseleninizde, birinci evinizde Güneş'i ve Merkür'ü ağırlıyorsunuz sevgili yükselen boğalar. Bu arada hazır yeri gelmişken eğer aranızda burcu da boğa olanlar varsa şimdiden doğum günü kutlu olsun efendim. Güzel bir yıl diliyorum sizlere efendim. Evet, şimdi dönelim öngörülere. Evet sevgili yükselen boğalar, ayın yirmisine kadar yükseleninizde, birinci evinizde Güneş'i ağırlıyorsunuz. Merkür de orada dedik. Demek ki efendim Güneş ve Merkür yükseleninizde ayın yirmisine kadar gayet sizi parlatacak değil mi efendim? O Güneş'in ışığı, o Merkür'ün iletişimsel becerileri. Yani demek ki dikkat çekiyorsunuz, parlıyorsunuz, popülersiniz, konuşuluyorsunuz. Gayet güzel karakter ve kimlik özelliklerinizle bir kere dikkat çekiyorsunuz. Demek ki söyleminiz var, bir duruşunuz var, bir fikriniz var. Gayet güzel. Tabii ki ilişki aksında ilişkilerle ilgili olumlu çalışabilir. Güzel görüşmeler yapabilirsiniz. Aşk hayatınızda güzel ilerlemeler olabilir. Hani bu anlamda güzel ilişkilerle ilgili yeni kararlar gündemde olabilir. Yeni bir takım girişimlerde bulunabilirsiniz. Kesinlikle bir beyanınız var, bir duruşunuz var. Yani bir fikriniz var. Bize bir şey anlatacaksınız, bir şey söyleyeceksiniz. Hani gayet güzel bu anlamda sevgili yükselen boğalar. Tabii ki yükselendeki bir güneş her zaman biraz sağlıkla ilgili vurgularını da altını çizebilir. Sağlığınıza dikkat edin efendim, dikkat edin efendim. Onu bir vurgulamak istiyorum. Şimdi beş Mayıs'ta efendim Güneş-Merkür kavuşumu var ama bu Güneş-Merkür kavuşumu beş Mayıs'ta olmasıyla beraber tabii öncesinde birkaç gün kala aslında o kavuşum başlıyor. beş Mayıs'tan sonra da devam ediyor. Demek ki kabaca ayın ilk haftasını ele alabiliriz. Güneş-Merkür kavuşumunda özellikle kariyerle ilgili yeni başlangıçlar için çok güzel. Yeni kararlar almak için güzel, imzalar atmak için güzel, yeni hedefler, beyan, bir şey açıklamak, bir girişim yapmak için çok güzel. Hani bana bazen soruyorsunuz ya, Uygur ben böyle böyle bir şey yapacağım, bunu ne zaman yapayım? Ah, hadi buyurun. Güzel, Güneş-Merkür kavuşum var. Bunu değerlendirin efendim. Bunu demeye çalışıyorum. Evet, yedi Mayıs'ta yedinci evinizde Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek efendim. Tam karşı evinizde.
Bu da demek oluyor ki yedinci evdeki bir dolunay her türlü ikili ilişkiyle ilgili durumunuzu netleştiriyor olacak sevgili yükselen boğalar. Şimdi yedinci ev deyince aklıma aşk gelir, arkadaşlık gelir, evlilikler değil mi efendim? Ticari ortaklıklar, ticari müşteriler. yedinci ev yani birinci ev ben yükselen boğayım. Tam karşımda akrep var. O da benim karşımdaki kişiyi anlatıyor hayatımdaki. Evet efendim. Demek ki aşk, arkadaşlık, evlilik ya da iş ortaklıklarınızın devamlılığı ile ilgili kararlar alabileceksiniz. Devam edeyim, etmeyeyim, ilişkimde şöyle bir sıkıntı var. Bir kere o sıkıntı çok gözle görülür olacaktır dolunay zamanı. Ya da bir karar alacaksanız o kararı almak için ihtiyacınız olan bilgiye dolunay zamanı zaten kavuşacaksınız. Çünkü bunu bu o kişiyle ne yapayım, devam mı edeyim, bitireyim mi, şu mu bu mu, hani bununla o, o, onu o netleşiyor olacak dolunay zamanı. Onu anlatmaya çalışıyorum. Demek ki ilişki motivasyonunuzu anlıyor olacaksınız. Öte yandan belki de eşinizin hayatında önemli bir gelişme olabilir bu dolunayla beraber ya da iş ortağınızın hayatında önemli bir gelişme olabilir. Bir dava açmayı düşünüyorsanız bununla ilgili netleşebilirsiniz. Çünkü yedinci ev efendim mahkemelerle de bağlantılıdır, öyle söyleyeyim size. Demek ki bu dolunayın olayı şu. İkili ilişkilerinizde her türlü konuşulmayan, netleşmeyen ne var ne yoksa bu dolunay zamanı netleşecek sevgili yükselen boğalar. yirmi Mayıs itibariyle Güneş İkizler Burcu'na giriş yapacak. Yani sizlerin doğum haritasında ikinci evinize Merkür de artık İkizler'de efendim, ki Merkür İkizler'de yönetici pozisyonunda gayet güçlü. Ve tabii ki sizin kendi yönetici gezegeniniz Venüs de ikinci evinizde İkizler Burcu'nda olacak. Şimdi normalde Güneş'in, Merkür'ün, Venüs'ün para evinde, ikinci evinizde olması muhteşem bir göstergedir. Fakat biliyorsunuz Mayıs'ın on üçü itibariyle yirmi beş Haziran'a kadar devam edecek bir retro var. Yani Venüs retrosu var. Yönetici gezegeniniz Venüs retro vaziyette olacak ikinci evinizde. İkinci evin konuları neydi? Para, maddi durumumuz değil mi efendim? Tabii ki kariyerle de bağlantılı. Tabii ki malımızla, mülkümüzle de bağlantılı bir ev illaki. Şimdi bir kere ben bununla ilgili detaylı bir yayın çektim. Ve orada on iki burcu da kapsayan ortak konulara da değindim. Sizin özelinizde olan olayları da anlattım. Şimdi burada sizin özelinizdeki kısımla ilgili bir özet vereceğim. Ama özelinizdeki kısmın dışında o on iki burcu da kapsayan genel konular da sizi çok ilgilendiriyor. Yani bu sizin yönetici gezegeninizin retrosu. Lütfen o yayını da izleyin efendim. Şu an Astrobiz'de kanalımızda mevcut efendim. Evet, şimdi finansın burcu Venüs. Finansla alakalı bir evde geri harekette. Maddi disiplininize özen gösterin çünkü hesaplarda hatalar olabilir. Maddi trafiğinizde sıkıntılar olabilir. Dahası beklenmedik borçlar oluşabilir. Geçmişten kalan bir takım borçlar, ya ben bunu nasıl ödemeyi unuttum diyeceğiniz durumlar olabilir.
Ama öte yandan da Venüs Retrosu'nda ya senin bana borcun vardı, hop kasama o para girdi. Hani böyle nicedir almaya çalıştığınız bir parayı da alıyor olabilirsiniz sevgili yükselen boğalar. Alışverişlerde çok dikkat edin. Fazla ödeyebilirsiniz. Fişinizi kontrol edin. Hatalı, ayıplı mallar alabilirsiniz. Venüs Retrosu bu yani. Her türlü alışveriş, yiyecek, içecek, giyecek, kozmetik hiç fark etmez. Lütfen uyanık olun. Orada muhakkak o para trafiğinde bir takım sıkıntılar olacaktır. Önceden başvurduğunuz işlerden geri dönüşler olabilir. Evet, daha evvelden atıyorum bir C V atmışsınızdır. Ya da bir şey, hani ticaretle uğraşıyorsunuzdur. Bir iş almaya çalışıyorsunuzdur. Hop. Hatta sonra unutmuşsunuzdur, o geliverir. Hani bu anlamda çalışabilir. Ee, yarım bıraktığınız işler tekrar tamamlanmak üzere karşınıza çıkabilir. Ama ben bunu unutmuştum ya da ben bunu yapmak istemiyordum. İşte o angarya iş geri dönebilir efendim. Öyle söyleyeyim size. Şimdi Venüs Retrosu demek ki sizi biraz maddi konularda yoracak sevgili yükselen boğalar. Evet, beş Mayıs itibariyle ay düğümleri artık İkizler Yay aksına geçiyor. Bununla ilgili detaylı bir yayın aslında çekmek istiyorum ama çekebilecek miyim çok emin değilim. Çünkü açıkçası korona her gün artıyor, büyüyor. Zaten ben Allah'tan erkenden yapıyorum çekimlerimi. Ama siz bu yayını ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama ben Nisan başında çekiyorum Mayıs ayını. Ve şu an artık hastalığın en büyük, en büyüdüğü safha Türkiye'de, ülkemizde. Dünyada da öyle ama özellikle ülkemizde öyle. Nisan ayı biraz tehlikeli. Mayıs'ın ikinci yarısı itibariyle biraz rahatlayacağımızı ümit ediyorum. Şimdi o yüzden ben burada biraz bahsetmek istiyorum bu durumdan. Şimdi beş Mayıs itibariyle ay düğümleri artık İkizler Yay aksına geriliyor. Niye geriliyor efendim? Çünkü ay düğümleri zaten mütemadiyen geri gider. Dolayısıyla doğum haritalarınızda da açtığınızda da retrodur. O yüzden bana bazen yazıyorsunuz benimki retro. Evet, retro ay düğümleri zaten ya retro olur ya da durağan olur. Çünkü arada da durur ama ileri gitmez efendim, bunu söyleyeyim. Dolayısıyla evvelden ikizler, evvelden yengeç oğlak aksındaydı. Şimdi ikizler yay aksına geçiyor. beş Mayıs itibariyle ve Ocak iki bin yirmi ikiye kadar da orada olacak. Dile kolay bir buçuk yıl orada olacak. Şimdi doğum haritalarınızda ikizler yay aksı iki sekiz aksı. Para aksınız. Şimdi yaşı olanlar iki bin iki ile kıyaslayabilir. iki bin ikiye gidin bakalım. Kariyerinizde ne oldu? Maddi konularda ne oldu? Aileyle maddi trafiğinizde ne oldu? Bir kıyaslayın bakalım sevgili yükselen boğalar. Şimdi ay ve güneş tutulmaları da demek ki artık ikizler yay aksında sizin iki sekiz aksınızda önümüzdeki bir buçuk yıl gerçekleşiyor olacak. Şimdi maddi konularda ve gelirlerinizde kuvvetle muhtemel değişimler olacaktır. Kariyerinizde bir değişim olabilir, para trafiğinizde, maddi gelirlerinizde bir değişim olabilir.
Bilhassa aileyle, eşinizle ya da varsa iş ortağınızla olan ortak gelirlerde para trafiğinde bir takım değişimler olabilir. Mal, mülk konuları, miras konuları vesaire gibi konular olabilir. Hani bunlar kesinlikle dikkat çekecektir efendim. Bazılarınızın nafaka, miras vesaire gibi konuları da olabilir. Ama şunu söyleyeyim, önümüzdeki bir buçuk iki yıl konu para. Kariyerle bağlantılı konular da var tabii ki ama para trafiğinizde ciddi değişimler olacaktır. Bu biraz da ay ve güneş tutulmaları ile ilgili. Şimdi tabii burada genelleme yaparken zorlanıyorum çünkü sizlerin doğum haritasında ay ve güneş tutulmalarının nerede olduğunu bilemiyorum. Yani derecelerini biliyorum ama acaba o derecede güneşiniz mi var, Venüs'ünüz mü var, Merkür'ünüz mü var, Neptün'ünüz mü var, hiç mi bir şeyiniz yok? Hani bununla da biraz ilgili. O yüzden muhakkak sevgili yükselen boğalar haritanızı inceletin. Bir astroloğa gidin ve muhakkak bir analiz çıkartın efendim. Hani bunu da tavsiye ediyorum. Evet, on üç Mayıs'a kadar Mars Kova burcunda, haritanızın en tepe noktasında onuncu evde efendim. Şimdi biliyorsunuz Kova'da Mars onuncu evde hangi konuda size mücadele getirecek? Tabii ki kariyer. E, onuncu ev toplumsal statümüzü de anlatır. Demek ki anneyle babayla olan ilişkiler, eşimizle olan ilişkiler, yani bu konular içerisinde bir Mars. Demek ki ayın ilk yarısı odağınız, mücadeleniz iş hayatınızda, toplumsal statünüzü ilgilendiren konularda, kimileri için evliliği, kimileri için ailevi ilişkileri. Elbette Mars zorluyor. Özellikle kariyerinizde, üstlerinizde dikkat edin, gerilmeye çok müsaitsiniz. Birbirinizi yanlış anlamaya çok müsaitsiniz. Birden ortalık harlanabilir ama sakin sevgili yükselen boğalar. Buna dikkat edin. Anneciğinizle lütfen kavga etmeyin. onuncu ev özellikle annenizi anlatır. Tabii ki genel olarak hani bütün aileyi de anlatıyor ama anneyle ilgili ek bir vurgu vardır. Biraz insanlar üstünüze mi geliyor acaba iş hayatında ya da ailenizde? Bir sakin olun lütfen. Şimdi artık Satürn de biliyorsunuz Kova burcunda, onuncu evinizde ve zorlu bir döngü. Önümüzdeki iki buçuk yıl birçoğunuzun kariyerinde çok ciddi sınavlar var, ailesinde, gerek sağlık konuları gerek ailevi ilişkileri. Lütfen Satürn Kova yayınıma bir bakın efendim. O bu önemli bir döngü. Yani şu yayınlardan çok daha önemli Satürn Kova döngüsü. Lütfen onu bir dikkatlice dinleyin efendim. Orada size detaylı olarak önümüzdeki iki buçuk yılınızın analizini yaptım çünkü. Evet, on üç Mayıs itibariyle Mars Balık burcuna giriyor efendim. Sizlerin doğum haritasında on birinci evinize giriş yapacak. on birinci evin konuları neydi? Kariyerin getirileri, evet. Onun dışında hayattan beklentilerimiz, hayata dair yaptığımız planlar, hayat hedeflerimiz ve tabii ki sosyal çevre ilişkilerimiz. Şimdi burada Mars neye yol açacak? Demek ki yaşamınızda koyduğunuz yeni hedefler, bunları gerçekleştirme isteği ve bununla ilgili verilen mücadele. Tabii ki bu kariyer, kariyerin getirileri de diyoruz. Demek ki kariyer çevrelerinde dikkat çekiyorsunuz, bir eforunuz var, planlarınız var, bir şeyleri gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz. Ama Mars'ın olduğu yerde zaman zaman gerilimler de olabilir. Hep sakin lütfen, bunu söylemek zorundayım.
Bazen tabii ki sosyal çevre ilişkilerinde de biraz gerilebilirsiniz. Ama öte yandan belki de bir arkadaşınız var, onun bir gündemi var. Belki onun için mücadele ediyor da olabilirsiniz. Evet sevgili yükselen boğalar, demek ki bu ay gündemleriniz var, yeni beyanınız var. Konular daha çok ilişkiler, ikili ilişkiler üzerine. Biraz maddi konulardaki mücadeleniz, kariyerinizdeki mücadeleniz de dikkat çekiyor efendim. Lütfen sokağa çıkmıyoruz. Özellikle Mayıs'ın ilk yarısının sonuna kadar, yani demek ki Mayıs'ın ikinci yarısı, bir de konuşabilseydim, Mayıs'ın ikinci yarısı itibariyle biraz daha rahatlayacağımızı düşünüyorum. Ama o zamana kadar lütfen tedbirlerinizi alın efendim. Bu konuda da tekrar uyarmak istiyorum. Evet, ilginiz alakanız için çok teşekkür ederim. Bana danışmanlıklar için ulaşmaya çalıştığınızı biliyorum. Lütfen mail adresinden ulaşın. Uygur Gür adım. Demek ki mail adresim uygurgur et gmail nokta com. Facebook'tan da ulaşabilirsiniz. Oradan da dönüyorum. Ama Instagram'daki mesajlara dönemiyorum. Bir de lütfen çok böyle özel sorularınızı sormayın. Onlara dönemiyorum efendim. Yani ben danışmanlıklara bile çok geç cevap verebiliyorum. Hatta bana sitem dolu mesajlar geliyor. Üzülüyorum, haklısınız ama yetişemiyorum efendim. Beni lütfen mazur görün. İlginiz alakanız için çok teşekkür ederim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere.